Van Büyükşehir Belediyesi bayram öncesi kent genelinde bulunan imalathaneleri denetledi. Yapılan o denetimlerde son kullanım tarihi geçen birçok ürüne el konuldu.
Halk sağlığını korumak ve vatandaşların sağlıklı gıdaya erişimini sağlamak için denetimlerini aralıksız sürdüren Van Büyükşehir Belediyesi Zabıtası bayram öncesi denetimlerini sıklaştırdı.
Bu, e, bu da aynı şekilde kutuda olması lazım. Şu an bu ürünün hangi marka olduğu, S K T'si belli değil. Onu bilmemiz lazım.
Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı ekiplerin gıda mühendisleri eşliğinde gerçekleştirdiği denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş ürünlere imha edilmek üzere el konulurken bu ürünleri bulunduran ve hijyen kurallarına uymayan işletmelere de cezai işlem uygulandı.
Siz şu anda yaş pasta yapıyorsunuz. Genelde de
Ya zor bir şey değil, alınca bak şuna, ben bile çocuğa bir süt alınca.
İmalatını biz haftalık alım yapıyoruz. Stoğu olmuyor, eriyor, hava sıcak, muhafaza edemiyoruz.
Denetimlerde son kullanma tarihleri başta olmak üzere hijyen, önlük, eldiven ve bone kullanımı, iş yeri temizliği, araç ve gereçlerin temizliğinin yanı sıra gramaj gibi konular titizlikle kontrol edildi.
Doğrudur. Doğru diyor, öyledir. Şu anda yüz elli olması yüz yetmiş doğru. Bunu kabul ediyoruz.
Genel Sekreter Yardımcısı Esin Erçetin, halk sağlığını tehdit eden konuların önüne geçmek için yoğun bir çalışma yürüttüklerini söyledi.
Van Büyükşehir Belediyesi olarak e, bayram üzeri e, zabıta arkadaşlarımız günlerdir denetimlerini devam ettiriyordu. E, biz bugün biraz daha kapsamlı olarak daire başkanı arkadaşımızla beraber daha sıkı bir denetim yapacağız. E, biz e, denetimlerde şunu gördük. E, ne kadar fazla denetim yaparsak işletmeler de o kadar kendilerine çeki düzen veriyorlar. E, ilk işletmemiz e, iyi gidiyoruz. İnşallah bunun e, ümit ediyoruz ki bundan sonraki işletmelerimize de e, temiz hijyen kurallarına uyarlar, gramajlara uyarlar, hijyen koşullarına uyarlar. E, umudumuz bu şekilde. Yani bayramüstü e, vatandaşlarımızın hijyenik bir şekilde e, gıda tüketmeleri için elimizden geleni yapacağız. E, bu konuda e, denetimlerimiz sürecektir. E, Kurban Bayramı olduğu için şehre e, bol miktarda da e, kurban gireceğini düşünüyoruz. Bunlarla ilgili de denetimlerimiz olacak.
Denetimlerden duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar ise Van Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Doğru diyor, öyledir. Şu anda yüz elli olması.